Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İmam Ali Aleyhisselam NEHCÜ'L BELAĞA'da 74. hikmetli sözünde şöyle buyurmuştur. Alınan her nefes ölüme doğru atılan bir adımdır. Allahu Teala bizleri belli bir süreliğine bu dünyaya göndermiştir. Almış olduğumuz her nefes ölüme bir adım daha yaklaşmak demektir. İnsan bu dünyaya doğarak gelir, belli bir süre yaşar ve daha sonra da ölümle birlikte bu dünyadan çekip gider. Ölüm bir son değil, yeni bir hayatın başlangıcıdır. O hayatımızın nasıl olacağı bu dünyada nasıl yaşadığımıza bağlıdır. Acaba bu dünyada Allah'a kul olduk mu? Onun istediği gibi yaşadık mı? Kul hakkına girdik mi? Birilerinin malına zarar verdik mi? Gıybet ettik mi? İftira attık mı? Ebedi hayatımızın nasıl olacağı bu dünyada nasıl yaşadığımıza bağlıdır. İmam Ali Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Allah rahmet etsin o kimseye ki nereden geldiğini, nerede olduğunu ve nereye doğru gittiğini bilen kimseye. Evet, bizler bu dünyaya nereden geldik? Niçin geldik? Allah bizi bu dünyaya, bu kısa hayatı bize niye verdi? Bu dünyaya niye gönderdi? Ve bundan sonra nereye gideceğiz? Eğer insan bu hakikati bilirse ona göre yaşar. Allah'ın istediği gibi yaşar. Çünkü Allah bizi bu dünyaya gönderirken belli bir hedef üzerine göndermiştir. Yani insanı kamil olma yolunda. İnsan, insanı kamil olma yolunda adım atarak bu dünyada yürür. Eğer bu dünyaya niçin geldiğimizi bilirsek. Bu dünya hayatı insanın yaratılışında bir süreçtir. Ve insan bu süreci, bu kısa süreci Allah'ın istediği şekilde yaşaması gerekir ki ebedi hayatı ona göre şekillenmektedir. Kıyamet gününde Allahu Teala kullarına bu dünyada ne kadar kaldıklarını soracak. Bunun üzerine insanlar şöyle cevap verecekler. Bu dünyada bir gün veya daha az bir süre kaldık. Bunun üzerine Allah Teala onlara şöyle diyecek. Bu dünyada çok az kaldınız. Keşke bunu bilseydiniz. Evet, bu dünya hayatı oldukça kısadır. Bu yüzden İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor ki, almış olduğunuz her nefes ölüme doğru atmış olduğunuz bir adımdır. İmam Cafer-i Sadık Aleyhisselam şöyle buyuruyor. İnsan için gelen her gün ona şöyle der. Ey insanoğlu, ben yeni bir günüm ve senin amellerine şahidim. Ben de güzel ve hayırlı söz söyle ve güzel ve hayırlı ameller yap. Ben de kıyamet gününde sana şahitlik edeyim. Eğer ben gidersem daha geri gelmem.
Evet, elden giden bir günü geri getirmek mümkün değildir. Elden geçen bir ömrü geri getirmek mümkün değildir. Bu dünya hayatı oldukça kısadır. Çok çabuk geçmektedir. Bunu ancak öldüğümüz anda anlayacağız. Hatta yaşı ileri olan insanlara sorduğumuzda, 70 yaşına gelmiş, 80 yaşına gelmiş insanlara sorduğumuzda bu dünyayı nasıl geçirdiniz? Bu hayat nasıl geçti? Diyecekler ki bir göz açıp kapaması kadar çabucak gelip geçti. Evet, bu hayatımız, bu kısa hayatımız gelip geçmeden bunu en güzel şekilde bu ömrümüzü değerlendirmemiz gerekir. Allahu Teala bu hayatımızı onun istediği şekilde yaşamayı, onun istediği şekilde bu hayatı sürdürmeyi ve insanı kamil olma yolunda adım atmayı bizlere nasip etsin.